Benim güzel ülkeme göz diken düşmanlar işgal etmişti toprağımı baştan başa bir bir.
Çamurlu çizmeleriyle ezilerek tarihimi katlettiler hunharca halkımı bir bir.
Gökyüzünde kara kara bulutlar. Başımıza nereden geldiniz? Bizler konuk severiz ama düşmanları sevmeyiz.
Çare, umut, halk, vatan, özgürlük neredesin Mustafa Kemal? İhtiyaçtadır vatan.
Ey kara zindanlar içindeki toprağım! Ey asaretten kıvranan kara yazgılı halkım!
Kim kurtaracak şimdi seni? Söyle Mustafa Kemal.
Geliyor Mustafa Kemal. Bakın Samsun'dan geliyor. Dalgaları yararak geliyor, ışıklar saçarak geliyor.
Ben Mustafa Kemal, halkım bana atam diyor. Benim damarlarımda da halkım gibi asil Türk kanı akıyor.
Başlamıştı artık Kurtuluş Savaşı. Amasya, Erzurum, Sivas, Ankara. Dolaştı adamı anlattı güvenden Türk halkı.
Yılmadan, korkmadan, efendi hey hey.
Düşman hain, düşman kalleş, düşman güçlü ama korkak.
Tek yürekti Türk halkı. Tek bilek, el ele, omuz omuza, yürek yüreğe. Yürüdü düşman üstüne.
Dayanmalı, dikilmeli düşman karnına, inançla, güvenle. Dayandık Maraş'ta, Antep'te. Savaştık Sakarya'da, Dumlupınar'da, İnönü'de.
Ne kanlar döküldü bu topraklar için. Ne yetimler, ne öksüzler kaldı olsun.
Vatan temiz, vatan gün gibi parlak, vatan rahattı.
Umudumuzun adı Mustafa Kemal. Kurtuluşumuzun adı Mustafa Kemal. Geleceğimizin adı Mustafa Kemal. Vatanımızın adı Türkiye. En büyük eserimiz Cumhuriyet.
Dünümüz sen, bugünümüz sen, yarınımız sen. Söyle atam, ne istersin bizlerden? Vatan size emanettir. Onu en iyi şekilde yüceltecek olan sizlersiniz.
Vatan bayramı kutlu olsun Cumhuriyet.